Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte de bugün bugün saklambaç oynayacağız ama ama saklambaç oynamayalım diyorum ben. Bence artık arkamdan çekilir misin? Bir videoda saçma olmasın be. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ışık yandı. Bakın merhaba, ben Ömer Uras. Merhaba, like atıp abone olmayı bekliyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Like atın. Abone olun. Bildirimleri açın. Ve başlıyoruz. Ömer Uras'ın kanalı. Evet arkadaşlar, bugün bugün artık artık yani bugün böyle robot eksiymiş, neymiş böyle normal videomuz neymiş, bayrammış ya. Böyle bugün doğru düzgün video çekeyim dedim ya. Böyle gelip böyle ellerle kurt yaparık. Böyle merhaba kardeş. Merhaba. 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 Merhaba, benim ismim Ömer. Senin ismin ne? Benim ismim de, de Ahmet. Ne Ahmet der. Annem nem nem.